Herkese merhabalar, hayırlı akşamlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizler de çok iyiyiz.
Çekmedin mi hiç?
<laughs> Yok, ben daha yeni başladım çekime.
Sen çekmedin mi?
<laughs> Bugünden beri aslında dışarıdayım. Muhammed'e on ikide anneme bıraktım.
Sen Esra çekiyor bu oynuyor kapıları şeyleri.
Ee, bugünden beri kıyafet bakıyorum aslında. Esra teyzem de beni aradı. Bugün gelirken şimdi e, annen köye gitti mi dedi.
He?
Sen dedin ya köye gidecek misin?
Yok gitme.
Köye gideceğiz diye demiştin ya.
He, gitme.
Şimdi e, yok dedim.
Gitme.
Annem gitmeyecek dedim. Haftaya gider dedim.
He?
Hava iyi olursa haftaya gider dedim.
Hep deli.
O da tamam dedi. Şimdi bir de Murat'ı göstereyim size.
Fırat.
Gel oğlum. Ne oldu Murat? Heh, anlat.
Görüntülü konuşalım.
Ben sana ne aldım bak gelirken? Hiç poşete baktın mı?
Tamam Ahmet. Yardımcı olsun. Fırat'ın şeyini beğeniyor fotoğraflarını. Hadi yardım, hadi sen konuş.
Heh. Tamam.
Ben onun
Sen herkesin hastasısın Murat.
Fırat'ın.
Evet.
Hadi söyle Ahmet Bayaslan'a.
Tamam.
Ya sıkışmaya gerek yok bırak.
Olsun beğeniyor baktım. Sayfasını Fırat'ın fotoğraflarını beğeniyor.
Tamam.
Bayaslan. Ahmet Bayaslan.
Hmm.
Hadi ona söyle o yardımcı olsun görüşmemiz için.
Tamam. Tamam.
Bu büyük mucize bu.
Azıcık ama otur sen. Mucize mi? Tamam.
Hadi hadi.
Büyük mucize değil. Karşıya otur, seni çekeyim hadi.
Ahmet'le.
Tamam ama sen bak kolum yoruldu. Az sen buraya geç.
Ben onu çok sevdim Fırat'ı.
Ama sakin sakin konuş.
Ahmet'i.
Sakin olur musun az? Azıcık sakin ol.
Hadi beğeniyor.
Muhammed orada yatmış da annem şey getirmiş üstüne. Ee, örtü.
Anca yandı o, iyiydi.
Daha yeni uyanmış oğlum. Günaydın oğlum, günaydın.
Hadi bu akşam görüşelim hadi.
Bu arada kız da Serra da babaannesinde bugün, dün babaannesinde kaldı, bugün de e, halasında kalacakmış. Annem de böyle üşümüş herhalde.
Aferin sana. Heh.
Aha işte.
Murat'tan bir aferin aldım.
Bu akşam burada kal.
Aha.
<laughs> Aferin sana diyor.
Aha, aferin sana.
Niye aferin dedin? Hemen söyle sebebini.
Heh, doğru doğru.
Aha bak, bak,
Ney dolu?
Yeriz.
bak.
Bak dolu dolu diyor. Ben bir tane
Tamam, zaten,
Yarın da pide yeriz.
almadım. Oo.
zaten var şey aldırdı bu.
Heh, hem beyaz peynirden yapacak peynirli hem kıyma.
Oo bak. Tereyağlı güzel olur o.
Tamam var ha hepsi.
Hmm.
Tamam kal bu akşam.
Kalamam. Nasıl kalayım? Yarın benim sınavım var.
He.
Saat dokuz buçukta.
Hangi Hamdi Bozbağ'ı seçerdim ben ya Mimar Sinan.
Yok. Öyle olmuyor. Gü- Güre'ye gidiyorum üniversiteye.
Atatürk. Heh, yine karşına Cihan çıkar.
Cihan kim be?
Yardımcı olur.
Ha, geçenlerde evet, geçen sınavımda çıkmıştı tanıdığımız bir o öğretim üyesi mi ne ben bilmiyorum.
Niye Cihan niye çıkıyor?
Orada görevliydi.
Heh, hadi Ahmet'e söyle daha benim için.
Benim girdiğim sınavda o da vardı.
Yıllardır ben onun peşindeydim.
Ha, tamam.
Bak.
Hadi söyle yardımcı olsun.
Murat sen şimdi az bak.
Ahmet'in arkadaşı oyuncu dizide.
Karnımızı doyuralım. Bak ben de acıktım.
Murat'a simit aldım, poğaça aldım, elmalı kurabiye diyordu, onu aldım.
Yok Fırat F- Fırat Çöloğlu konusunda. Ahmet yardımcı olsun, söyle ona.
Murat'tan bir aferin.
Hadi söyle.
Tamam sus tamam. Heyecan yapma. Duyardır seni buradan.
Duymuyor, görmüyor ki seni takip etmiyor.
Tamam karşıya otur bakayım.
Hadi Ahmet'in sayfasına geç.
Murat yerinde duramıyor. Murat az otur.
Ben gördüm fotoğraflarını beğeniyor Fırat Çöloğlu'nun.
Tamam oğlum sen ayıklamayın.
Ahmet Bayaslan.
Ha.
Hadi söyle yardımcı olsun Fırat'la görüşmemiz için.
Tamam sen otur bakayım az.
Hadi.
Az sakin ol.
Hadi.
Ne oldu sana?
Görüşmek isteyeyim.
Murat.
Hadi hadi.
Tamam sus tamam.
Hadi. Yıllardır onun peşindeyim. Yazıyorum bakmıyor. Hadi Ahmet yardımcı olsun Fırat Çöloğlu konusunda.
Tamam.
Bir kıyak yapsın.
Kıyak. Murat'a bir kıyak yapsınlar.
Yıllardır görmedim. Görüşmek istiyorum.
Tamam.
Hayranıyım. Hadi.
Tamam.
Sen mağazaya gittin, mağazaları niye çekmedin? Kapıları hep
Anne hiç inan var ya, onu giyiyorum bunu giyiyorum hiçbir şey de beğenemedim abi.
e, Esra çekiyor ya.
Orada bir parça bir şey aldım.
Ha, bize gelen bayan vardı ya. Genç, saçı şey, Oya'ya benzeyen.
Hmm.
Şişman karının yanında iki bayan gelmiş diye C H P'li. O bayan Ayşe Kozluca C H P'den Giresun Belediye Meclisi üyesi adayı oldu.
İyi ne güzel hayırlı olsun.
Listeye girecek. Onur Konar yeniden aday oldu meclis üyeliğine.
Hayırlı olsun.
Şey de oldu, dur. Bir sürü kişi var. Bak da bak haber, Giresun Haber'de. Fuat Köse de oldu.
Murat ben merak etmiyorum ki senin gibi bunlar. Bunları hiç merak etmiyorum. Sen takip ediyorsun.
Bir aday da sen o meclis üyesi adayı.
<laughs>
Ben olmak isterim.
Ben aday olacağım. Tamam ben olacağım.
Sürekli toplantılara katılırım.
Ay hiç vaktim olmaz hiç.
Belediye meclisi toplantılarını.
Vaktim yok ki. Murat öyle şeyleri bırak. Öyle siyasi şeyleri bırak.
Onlar nasıl katılıyor tüm partiler?
Onlar siyasette. Sen siyasette değilsin.
Olsam meclis üyesi.
Murat sen olsan zaten var ya ne olurdu hiç düşünemiyorum.
Para alıyorlar.
Pa- alıyorlar mı? Öğrendin mi? Alıyorlar mıymış?
Herhalde öyle.
Ha.
Meclis üyeleri, belediye.
Alır mıymış? Kime sordun?
Bilmiyorum ki belediye başkanları da alırdır.
Tabii belediye başkanları alıyor, yardımcıları da alırlar ama meclis üyeleri alıyor mu?
Yardımcıları. Belediye başkan vekilleri var iki tane.
Murat ben o parasal maddi yönü hiç bilmiyorum valla. Hiç takip etmiyorum.
Hadi Ahmet konusunda.
Tamam sus.
Fırat.
Bak sana şimdi çay yapayım mı?
Yap.
Çayla içeceksin mi?
Tamam içeriz.
Bak çok sıcak anne simit var ya bekledim.
Tamam yap. Demle.
Sıcak simit aldım. Orada bekledim yani.
Tamam.
Sıcak simit yoktu evet.
Bizim fırın. Hüseyin Kov'u görmedin.
Yok.
Farican.
Yok görmedi.
Rüyamda onu gördüm.
Bak.
Farican.
Hep aklında her şey yap.
Ama niye bilinçaltına yatırıyorsun?
Şey için dur.
Heh.
Dur ne?
Arabayla geziyordum, o da vardı.
Bak işte bilinçaltına
O aklında var.
iki yüz milyon liralık.
yatmış. Ha bak. Murat çok düşünme bak hasta olursun. Sen bebeği sevdin mi Muhammed Ağa'yı? Nasıl sevdin?
Çok.
Sevdin mi? Ben yokken. Bak. Çok mu sevdin benim oğlum? Benim oğlum sevinmeyecek gibi.
Niye rüyaya giriyor?
Niye biliyor musun? Sen şimdi onu düşünüyorsun,
Takma kafanı.
iki yüz milyon lirayla arabada gezmişim.
düşünüyorsun. Sen kuruyorsun aklında.
Varican da vardı.
Kurma.
Gezilir mi iki yüz milyonla?
Yok.
Araba vardı Fahrican ha.
Çay olmuş mu? Git bak bakayım. Murat.
Ha, ha, iş okulunu özledim, gidelim.
Ya Allah'ım. Murat.
Şebnem'i de özledim. Hamdi Bozbay'ı da.
Anne ben hiç, hiç gelmediğim zaman bu böyle mi? Şimdi ben gence mi yapıyor bunu?
Yo, Haziran ayında tatil olacak. Sana var mı?
Yok ben hep çalışıyorum. Ne olacak?
Yazın.
Evet.
Yok yazın e, okullar şey oldu mu götürürsün bunu. Yazın yazın.
Özledim oraları.
Özlemiş.
Ha.
Hem çekersin hem okulunu çekersin.
Okulları. Hayatım orada geçti.
<laughs> Hayatım orada
İlkokulu,
Ya <laughs>
geçti diyor.
Şebnem.
hayatı orada geçti.
<laughs> Hayat orada geçti onun.
Okulda geçti hayatı ya.
<laughs> Ay Murat.
Göresim geldi eski öğretmenleri.
He, yedi sene okudu.
Beni güldürdün.
He.
Hayatım Murat'ın hep orada geçti çocukluğu.
Evet.
Ne olacak?
İlk dönem müdürde Osman dönemi.
Evet. Duyuyor musun oğlum sen?
Hayatında geçti. <laughs>
Ne zaman gidelim?
Hayat hep orada geçti.
Fotoğrafımı çekeceksin hep buralarda.
Ha, tamam. Az bir yaz olsun ama şimdi hep soğuk havalar. Orada üşürsün.
Evet.
Bir de öğretmen listesini çekeceksin değil mi? İki okulda.
Ee, verirler mi öyle şey?
Yok, çekmişti Olgun Aldemir, bana göndermişti iki okuldaki öğretmen listesini.
Tamam.
Çekersin.
Tamam.
Okurum. İnternetten.
Tamam. Ne kadayıfı Murat?
Alfa'da paketi var değil mi? Büyük kol.
Daha yok, o Ramazan'da vardı.
Hafta satıyor. He?
Kanını temiz dediler Murat.
Bir şey yok dedi içinde, kanının içinde değil mi?
Yok. Aa. Yok. Karnın gayet temizmiş.
Kanım temiz.
Ama az yiyecekmişsin.
Tamam, kanım temiz.
Evet Murat.
Ha, bak iyi.
<laughs> Murat az ye o zaman.
Sevindim. Ha, arabayı nasıl alacağım? Sen şeye söylesene. Ha, senin damadı verir arabayı ha öyle gene bize.
Vermez.
Ben araba hayranıyım.
Murat sen herkesin hayranısın.
Evet.
Ne yapacağız?
Arabaya havas ediyorum. Türkiye'de millette var da bende mi olmayacak?
Hadi.
Kar.
Murat'ta mı olmayacak bu araba?
Kim sürecek? Kapıda bekleyin.
Hadi.
Murat al, ben sürerim.
Bir, bir ev kadar masrafı varmış arabanın.
Murat sen arabayı al.
Şey verir ya Yaşarak yoldan iste, unda galeri var ya Bekir ya bu. Havza'nın damadı.
Sen şey yap Murat, parayı biriktir. Araba alalım.
Şahin mi Doğan mı ne?
Ne Doğan'ı ne Şahin'i Murat.
Ne alacağız söyle.
Güzel araba.
Raporu çıkartmadık, neye yaradı?
Para olmayınca nasıl çıkaralım şimdi?
Ben Murat ışıklara.
Yani altı yüz yedi yüz.
Murat kredi çekeriz.
Bu karşı çıkar.
Annem zaten her şeye karşı.
Gezmek istiyorum. Milletten fayda yok. Hiç kimse gezdirmiyor.
Ne olacak şimdi?
Ona beddua edeceksin.
Kime? Murat'ın bugün keyfi çok yerinde. Konuşuyor.
Heh, Fırat'ı davet ederim. Fırat Çöloğlu'nun arabası var. Beni gezdirsin Giresun'a gelince.
Oldu.
Ta dizide oynamıyor ki.
Murat, seni yakınındaki gezdirmezken uzaktaki mi gezdirecek?
He. Tamam, ben hayranıyım, hayranıyım Fırat'ın. Ama dizilerde oynamıyor. Bitti.
Olsun.
Gezerdir İstanbul'da arabayla. Hadi söyle, davet edelim.
<laughs> Murat'ı gezdirmeyi düşünsene buraya geldiğini.
Hadi Ahmet'in videosunu yap.
Ay gülerim. Tamam. Tamam Murat.
Fırat'ı söyle. Hadi.
Tamam, sakin ol bir kere.
Tamam, Fırat'la.
Heyecan yapma. Çay olmuş mu git bak bakayım az.
Oğlum ışıkları da gel.
Az çay var mı bak.
Hayranıyız biz. Ben hayranıyım.
Tamam, çaya bak da gel.
Tamam, Fırat dedim.
Hadi bak bakayım çaya.
Murat ışıkları aç yürü.
Yok.
Çay olmuş mu bak.
Çabuk git.
Baktım yok.
Alttan.
Ha?
Kaldır da bak.
Öyle.
Heh.
Yok.
Olmamış mı?
Yok.
Tamam.
Hadi. Ahmet ne dedi? Video paylaşalım dedi. Sen de söyle, ben de dedi.
Ne videosu?
Arada konuşalım dedi. Dinle de bak.
Hmm. Evet ama sen ona Facebook'tan yazınca yazmış ya sana yap, video atmış.
Yok, seni ses, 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 seni Instagram'dan yazmıştım. Ha?
Benim Instagram'dan değil ya.
Tabii ben yazdım, görmüyor.
Ha şöyle benim Facebook'umdan mı yazdın sen?
Heh, evet. Hadi benimkini görmüyor. Hadi hadi.
Ne diyeceksin?
Murat Fırat Çöloğlu'nun hayranı. Görüşmek istiyor. Yardımcı olabilir misin de. Sen beğenirmişsin Fırat'ın fotoğraflarını de.
Murat'a görüyor musunuz lafı?
Murat herkesle görüşmek istiyor ya.
Hadi hadi. Hadi hadi.
Tamam yapacağım. Tamam yazacağım.
Deli dişi Murat.
Şimdi şimdi.
Tamam. Ama çocuk gibi sen de hemen şey yapıyorsun Murat.
Onu özledim çok, Fırat'ı.
Muhammed'im.
Uzakta kişiden yana geldi.
Muhammed Taha.
Hadi hadi. Bana bir zaman ayırır.
Nasılsın oğlum?
Gelirim, fotoğraf çekiliriz. Çayını içerim der. Ha öyle.
Tamam.
Hadi konuş şimdi, Ahmet'in sayfasına gir. Video atacaksın, o da okuyacak. O da konuşacak, cevap verecek.
Tamam.
Hadi. Görüştürürüm der değil mi Murat'ı?
Hı hı.
Şu ışıklar da geliyor.
Işığı kapat da gel hadi.
Sevindim buna. Çocuk kapat ışığı.
Bak.
<laughs> Çocuk da bilecek.
Elini de övmüyor, siyah da övmüyor.
Kim açtıysa o kapatsın.
Hadi dirseğin.
Yok.
Dirseğini de kapat.
Yok.
O zaman yazmayacağım.
Hadi.
Hayır.
Bak ha, bak bak. Dede bağırma.
Hadi istiyorum.
E, kapat da gel hadi o zaman.
Yok.
Ne oluyor kapatınca?
Kim açtıysa o.
Muhammed.
Tamam, o kapatsın.
Hey.
<laughs>
Hadi.
Ahmet'le.
Muhammed anneme saymış.
Olur mu böyle ışığı var?
Annem ışığı kapatmaya gitmişti.
Muhammed. Hadi ışığı burada karartıyor.
Hadi bir konuş.
Ne yaptı? Hı mı yapıyor sana?
Ha he he.
Yok konuş.
Saydı.
Tamam Murat dur.
He.
Dur konuşsun.
Niye ışığı kararttın diye, niye?
Aç şimdi bir daha kapat bakalım yine ne yapacak.
Kapat.
Murat kapat az gel.
Yok o.
Işığı kara değil mi?
Aa.
Kara değil sen şimdi.
Bak.
Tamam aç.
Aa.
<laughs> Dövecek annemi. <laughs> Annesini dövecek.
Anam ya dedi ya bir şeyler atıyor ha. Ben çok korktum.
Sen niye kapattın diye. Tamam şimdi sakinleşecek.
Konuş.
Anam.
Tamam benim oğlum.
Konuş.
Murat dur.
Anam anam.
<laughs> Hırkayı mı vuracaktı? Sana bir şey
He.
Konuşmak isteyeyim çok.
yapacaktı. Murat.
Fırat'ı göresim geldi, yüzünü.
Bu da yırtıcı olur bası gibi. Cimcike cimcike bir gitti beni.
Ne zaman?
Bir de, da, bir de dalağıma küçücük vuruyor. Ben eğileyim, yeri toplayayım, yeri çek, şey diyeyim.
<laughs>
Küçücük kaçıp gideyim.
Ama oğlum ayıp ayıp öyle olmaz o anneanne.
Bir de ne yapıyor biliyor musun? Ha o kızdan mı öğrendin hatta?
Ya olmaz.
Eline geçerse kaldır batıyı, kaldır batıyı.
Vurulmaz.
Bak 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 siniri var.
Anneye vuramaz
Eline ne
Bir konuşma
o. Anneyi sever.
araba maraba geçerse kaldır batıyı.
yap.
Anneanneye özür dile hadi sev anneanneyi. Anneanneye git sarıl.
Ha, bir de dışarıda var yavru. Bir de
Anneanneye sarıl. Hadi öp. Ne?
var.
Mama yedirdim, altına aldım.
Ee, benim oğlum öyle yapmaz.
Yatırdım.
Benim oğlum çok uslu.
He. Buna çizgi film açtım.
Ha, kız eskisi gibi yine yırtıcı mı, çığırıyor mu? Yırtıcı.
Yani evet Serra bu.
Kendini kurtarır.
Sürekli mi çığırıyor?
He.
Serra çığırır, kendini kurtarır ama.
<laughs> Yok.
Bırakmıyor.
Çok şeyci, yırtıcıdır o.
Sürekli çığırır.
He.
Ağlıyor sürekli.
Aynen öyle mız mız.
Yattan aşağı hiç kalmıyor ha.
Mız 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 çok.
Serra öyle.
Sesi çok değil mi?
Hmm, çok mız
Hem,
Her gün.
mız.
hem de vurur.
Yani oğlandan baskın sesi böyle.
Çok çığırıyor.
Bu çığırmıyor.
Hmm,
He.
Bir konuş da hadi benim için.
bu biraz daha uysal.
Benim için benim.
Uysal bak bak nasıl yatıyor bak.
O sarı fizik olmuş o.
Hmm.
Annesinin kucağında yatıyor oğlum.
Hadi, hadi benim için.
O sarı fizik, sarı.
Bir konuş.
Tamam Murat ama çok tekrarladın.
Yok, konuş bu akşam.
Ben de böyle işte sildim sildim her tarafa.
Tamam tamam. Yazacağım.
Yine sildim.
Anneanneye git oğlum hadi sarıl anneanne öp anneanneyi.
Şimdi iki gün silmezsen karışıyor evin içi, o da karışıyor.
Mamanı al oğlum orada mama. Mama orada. Bak orada bak mama orada. Evet al da gel.
Bak ben örtüyü yıkadım, bu da ne yapmış? Abiye gelmiş el sürmüş.
Ne eli? Ne var elinde?
Sen çikolata vermiş ne? Bir de Mur elindeydi.
Nerede çikolata verdim?
Bir de Murat çikolata, bana çikolata aldırmış Murat.
Geçen bugün vermedim.
Aldırdı ya. Bu da gitti ağzını açtırdı.
Ha.
Ben ona verdim. Ge, e, git dedim ki elini sileyim geldim. Sildirdi ama bir tane almış eline. Abiye övmüş bir tane.
Hmm, yine mi?
Aha, abi övmüş.
Oğlum niye sürüyorsun? Aslında elini sildirir o ya.
E, övmüş.
Bir yere övmeden sürmeden.
He sildirdi de tekrar bir tane almış.
Bir daha mı?
He elma. Elmayı gördü soydum. Bir yarım elma yedi. Yedi biraz yedi. Nasıl bıraktı. Gitti televizyonu açtım.
Elma mı yedin oğlum?
Televizyonu da açtım. Karşısında oturdu.
Elma. Aferin oğluma.
He.
Yesin oğlum, oğlum elma.
Nasıl yaslandı, uyudu. Yerde uyuyakaldı.
Hmm.
Ama bu da dörtmez kendini.
Hmm.
Bu da şöyle, bu da bu da.
Olsun ya, yine erkek çocuğu bu.
He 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 he. Dörtmez. Çünkü cımaklı, vuruyor, bir şeyler atıyor, atmadı, böyle öğrenmedi.
Aa, atmak yok.
Eline arabaları ve kendi topladı, aldı bir yere.
Ha, oyna oğlum, arabalarınla oyna. Bak çok güzel arabaların.
Ondan sonra kaldırıp atıyor arabayı.
Oyna, sıkıldın mı? Oyna bak arabaların. Bak Lego aldım bak. Lego.
Ama peşimden ayrılmıyor hiç. Murat'ın yanına gitmiyor, peşimden ayrılmıyor.
Oyna oyna. Ha.
Ben nereye gitsem peşime geliyor.
Evet. Hadi uyu. Yat o zaman, yat. Ha.
Dedim, sen kalk, iki yaptın mı dedim, altında eşecek mi dedim. Bezi getirdi bana. De, değişecek dedi.
Değil mi?
Buna da yatırdım da aldım.
Hı. Ama gelir ha gelirken değiştirmemiş.
Aldım altına aldım.
Hı.
Nasıl zaman sonra sütü içti, uyudu.
Hı.
Orada baka baka baka.
Benim oğlum kendi kendine uyur.
Baktım yerde uyuyor, aldım avluya götürdüm. Ben oraya yatmak için bu aşağı iniyor.
Hmm.
Yastığı, yastığı iyi.
Ha.
Ya kület acıtmasın diye onu getirdim. Kület acıttı biraz sert sert.
Evet.
Ben evde yaslanmışım, acı diyor.
Bak düzenliyor bak. Bak düzenliyor, görüyor musun?
He, oğlum alma dizine gel. Bak bak.
Muhammed düzenliyor.
Kadar böyle temiz kalmazdı ki örtü örtüyü, bunu örtü, örtü yapayım, yapayım.
Düzenle oğlum. Bak oğlum bak orayı da yap. Şurayı da yap.
Bak, ablası çok zor. Almıyorlar da öyle yekemeye.
Orayı da yap.
Silmesi de zor.
Ne yaptın?
İşimiz var diyorlar.
Hadi yap yap.
Makine bozuldu diyorlar.
Yap. Hadi yap.
Öyle ya. Ben o zaman kalın şeyler örttüm.
Yap hadi.
Örtü örttüm.
Elinle yap oğlum, ayaklarınla değil. Elinle yap. Hadi ört. Düzenle orayı bakayım.
Ser ser. Ser oğlum ser. Dayın ayağına katmış ser. Sen de kattın dayın ayağına. Aha. Topladın ha. Ser. Hadi ser. Ser.
Olmuyor mu?
Ser ser. Olur olur. Ser. Hele aşağı. Aşağı hele. Et. Alt tarafı et. Ha buraya et gel. Gel.
Hı.
Ya.
Söylene söylene. Ayakla yapıyor az bak.
Ha beri gel. Hadi.
Olmadı mı?
Aha olmadı abi olmadı ser. Ha tamam ser. Ayağıyla diyor. Ha o tarafta ser.
Hmm.
Ser.
Orayı düzeltemedi o çocuk.
Niye, niye hayır? Buraya gel.
Hı hı.
Aha.
Ben bu videoyu kapatıyorum burada. Ee, uzun bir vlog oldu.
Eve gitti.
Ee, eve gideceğim evet. Ee, videoyu daha editleyeceğim ya. Onun için biraz uğraşacağım. Ee, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Ee, kendinize çok iyi bakın.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar diliyorum. Annemi de göstereyim hemen. Annem size hayırlı akşamlar diliyor.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.